Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tırnak yarışması yapacağız. Şimdi başlıyor. Konumuz Barbie tırnağı olsun. Hemen şunu alalım. Aa, burada pembe renk yokmuş. O zaman siyah alalım. Bu arada arkadaşlar ben tırnağımın rengini pembe yapacaktım. Ama şey yok. Pembe renk yoktu, o yüzden ben de siyah seçmek zorunda kaldım. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bekleyelim gelsinler. Evet, sonuçlar. Şimdiki tırnağına bakalım. Şimdiki ben buna 2 veriyorum. Siz kaç verdiniz acaba? Sıradaki gelsin. Ha, geliyor. Bakalım şimdi hangi puan vereceğiz? Ay, gözü çok tatlı olmuş. Tırnağına bakalım. Ben buna 3 verdim. Acaba bana kaç puan verecekler çok merak ediyorum. Bu arada sonra ben varım. Sırada ben varım. Sıra bende. Bakalım kaç puan alacağım. Üstte puanlar yazıyor. Ve çok güzel tırnaklarla Deniz geldi. Hala 0 oldu şu anda. Bakalım kaç puan gelecek. Ha, bir puan geldi. Hayır, lütfen bir puan kalmasın. Hayır, 3 puan aldım arkadaşlar. Ha, sonuçlar açıklandı. 3. olmuşum. Merhaba Deniz. Şimdi bekleyelim. Şuraları bir göz atalım bekleyene kadar.
Arkadaşlar yüz alamıyorum. Hayır. Yüze bakın, çok komik. Saçlara bakın. Aa, başladı oyun. Şöyle. Hadi şimdi oyun başlayacak. Aa, başladı. Şöyle, yok ya, bu sefer bir değişiklik yapıp bu tırnağı seçeceğim. Ben bunu seçeceğim şimdi. Kelebeği seçelim. Şimdi buradan da hangi rengi seçsek? Şöyle pembe rengi seçelim. Sonra kardan adam seçelim bu sefer. Bakayım nasıl oldu. Yani işte. <laughs> Şimdi bekleyeceğiz. Arkadaşımız da gelsin. Ve tamam, sahneye çıkacağız. Arkadaşlar üçüncüye beni koymuşlar. Tırnağına bakalım. Ben buna 2 veriyorum. Aa, 3 puan aldı. Bir puan da başkası vermiş. Sıradaki geliyor. Onun da tırnağına bakalım. Bakıyoruz. Şimdi daha da çok yakınlaşsın öyle. Ben buna 3 verdim. Birisi bir puan daha vermiş yine. Arkadaşlar şimdi sıra bana gelecek. Yani geldi zaten. Ve karşınızda ben. Nasıl arkadaşlar? Tırnaklarım güzel olmuş mu? Bakalım. Bence güzel oldu. Kaç puan gelecek bana? Hadi. Hayır, sakın sıfır olmasın. Aa, 2 puan aldım.
Hadi. Ya keşke 5 yapsalardı. Ya da 6, fark etmez. Yeter ki çok olsaydı. Ne yazmış? Bakalım şuradan. Ha, yabancı yazmış, Rusça. Ben buna 2 veriyorum. Çünkü sade yani. Ve şimdi sonuçlar açıklanıyor. Bakalım. Arkadaşlar üçüncü yok. Neyse üçüncü de ben olayım. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Birinci olmuş. Arkadaşlar bay bay. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.